KTM'nin iflas haberleri motosiklet piyasasına bomba gibi düştü. Peki KTM bu hale nasıl geldi ve bu durumdan çıkabilecek mi? Hepsini konuşacağız. MV Agusta'nın satın alınmasından, hisse senetlerinin çakılmasına, devasa hale gelmiş borçlarına, Türkiye ve dünya satış rakamlarından Bajaj ortaklığına kadar her detayı konuşacağız. O zaman hazırsanız ben Onur Çakı ve Nekipedia gözü yaşlı gazlıyor. KTM hepimizin malumu piyasadaki en iyi motosikletlerin bazılarına sahip olmasına rağmen markanın pazar payı son yıllarda oldukça düştü. Şimdi bu düşüşün de bariz bazı nedenleri var. Faiz oranları, fiyatlar, kaotik hale gelmiş bir dünya, tüketici harcamalarının düşmesi, parça kıtlığı, güvenilirlik problemleri, sürekli uzayan teslimat sürelerinin yanında üretim sorunları ve de sayamayacağımız birçok sorun daha var. Grubun motosiklet markalarını yani Husqvarna, KTM, GasGas ve yeni satın alınan MV Agusta'yı barındıran KTM AG şimdi de yaklaşmakta olan iflası savuşturmak amacıyla yeniden yapılandırma için başvuruda bulundu. KTM'ye göre önümüzdeki aylarda yeniden yapılandırılması umuduyla öz yönetime geçildi. KTM'nin basın açıklamasında şöyle deniyor. 1992 yılında 160 çalışanı ve 6000 adetlik üretim hacminden bugün günde 1000 motosiklet üretim kapasitesine ulaşan KTM şu anda önemli engellerle karşı karşıyadır. KTM bunları çözmek için yeniden bir yapılanma başlatacaktır. Öz yönetime devam edilmesi sürecinin 90 gün içinde sonuçlandırılması amacıyla başvuru 29 Kasım Cuma günü yapılacaktır. Şimdi burada 29 Kasım Cuma günü de biraz ironik olmuş. Çünkü 29 Kasım Cuma Black Friday, yani Kara Cuma. Umarım onlara iyi gelecektir. Şimdi Kara Cuma deyince hop burada bir duralım. İtopya'da Süper Cuma başladı. Süper Cuma'da çeşit çeşit ürünlerde fırsatlar var. O fırsat ürünlerinden biri de yanımda duruyor. Dragon Friday. Bu sistemde ekran kartı olarak MSI'nin RTX 4070 Super'i kullanıldı. Bu ekran kartıyla yeni süper oyunlarda yüksek FPS'ler ve harika grafikler elde ediyoruz. Bunun dışında da tabii ki edit ve kurgu işlerinde harika bir performans sağlıyor. Bunun yanında tabii ki Nvidia'nın en yeni teknolojilerini de destekliyor. Bunlardan bir tanesi Nvidia'nın RTX, yani ışın izleme teknolojisi. Bu sayede oyunlardaki ışıklar şıkır şıkır oluyor ve bize harika bir deneyim sunuyor. Bunlardan bir tanesi de DLSS.
Yani yapay zeka destekli ölçeklendirme. Bu sayede yapay zekanın gücüyle daha yüksek performans elde edip oyunu coşturabiliyoruz. Sadece ekran kartı değil, bunun yanında işlemci de çok önemli biliyorsunuz. Bu noktada da Intel'in i7 12700KF işlemcisi bu sistemde bulunuyor. 12 çekirdek, 20 iş parçacığına sahip ve tam 5 GHz'e kadar da çıkabiliyor. Yani bu da ekran kartı gibi hem oyunlarda hem de profesyonel işlerinizde kullanabileceğiniz performanslı bir işlemci. Ve bu işlemciyi de üstündeki bu devasa soğutucuyla soğutuyorlar. Vallahi konuşurken şu tarafım dondu. Tabii ki tüm sistemi bir anakart üzerinde topluyoruz ve tabii ki bu sistemde yine anakartımız MSI. Modeli de Pro H610ME. Bu sistemde DDR4 belleklere yer verilmiş. Fiyat performans olarak ön plana çıkıyor. Uzun yıllar kullanabileceğiniz uzun ömürlü bir anakart. Üzerinde de Kingston RAM'lere yer verilmiş. 2x8 olarak 16 GB'lık bir RAM'i var. 3200 MHz hızında ve de CL16 değerlerine sahip. Depolama tarafında da yine kapasiteye önem verilmiş. Bu sisteme yakışır bir şekilde de 1 TB'lık M2 SSD var üstünde. Bu bileşenleri de MSI'nin yine oldukça şık bir kasasına toplamışlar. 6 tane fana ve de en önemlisi kendi güç kaynağına sahip. Sistemin genel özellikleri böyleydi. Siz de böyle gazlamalı, performans dolu bir makine arıyorsanız bu sistem sizin için uygun olabilir. Daha fazla bilgi için aşağıda itopya.com linkini bırakıyorum. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi durum şöyle aslında. İflas riskiyle karşı karşıya olan şirketler ama henüz iflas etmemiş şirketler iflas başvurusunda bulunmak zorunda kalmadan önce adli yeniden yapılandırma işlemlerinde ekonomik olarak toparlanma fırsatına sahipler. Bu prosedür yalnızca iflas tehlikesi varsa ya da yakın zamanda muhtemelse yapılabiliyor. Şirket bir yeniden yapılanma konsepti sunmalı öncelikle. Şirketin gelecekteki devamlılığını nasıl güvence altına almak istediğini ve hangi önlemleri alacağını güvenilir bir şekilde açıklamalı. Bunun için yapılan planlar borçların dahil olduğu alacaklıların onayını da gerektiriyor ve bunun için tam 90 günleri var. Bu yeniden yapılandırmayla KTM şirketin taşıdığı borç miktarını azaltmayı umuyor. Ancak 2 yıl önce yaklaşık 300 milyon euro olan net borç şu an 1,5 milyar euro gibi devasa bir rakama ulaştığı için bu hiç de kolay olmayacaktır. Tüm bu yeniden yapılandırma ve devasa borç haberleri üzerine KTM'nin hisse senedi fiyatı büyük bir ölçüde çakıldı. Hisseler %45 düşüşle 7,8 dolara gerileyerek tarihteki en büyük günlük düşüşü yaşadı ve bu yılki kaybı tam %84. İşin kötü tarafı sürekli işbirliğinde bulunduğu hemşerisi Red Bull'dan da hisselerinin ortağı Hindistanlı Bajaj'dan da bir destek gelmedi. KTM AG yani Pierer Mobilite şu an tek başına gibi görünüyor. Bu tek başına olmasını kendi mi seçiyor, gururuna yedirip onlardan bir para almıyor mu yoksa onlar mı destek olmuyor Veya ucuza mı kapatmak istiyorlar? Bunların hepsini zamanla göreceğiz. KTM 2024'ün ilk yarısında 373 işten çıkarmayla başlayan ve ardından Eylül ayında 200 işten çıkarmayla küçülmeye devam ediyor. Ayrıca çok enteresan bir haber, 2025'in ilk iki ayı üretimi durduracaklarını söyledi. Hatta bunun işte bunlar çeyrek çeyrek oluyor ya, ilk çeyrek, ikinci çeyrek, o da 3 aya tekabül ediyor. İlk 3 ay bir üretim yapılmayacağı söylendi. Hatırlayanlar olacaktır. 2008-2009 finansal krizinde Harley Davidson da benzer bir süreçten geçmişti. Ancak Amerika Birleşik Devletleri hükümetinden aldığı 2.3 milyarlık destekle iflastan kurtulmuştu. Avusturya hükümetinden de ufukta böyle bir destek şu anlık gözükmüyor. Bu arada Amerikalıları şu noktada da çok takdir ediyorum. Böyle halka mal olmuş şirketlerin batmasını bir şekilde engelleyip ayakta tutuyorlar. Peki KTM bugüne, bu kötü günlere nasıl geldi? İlk önce satış rakamlarıyla başlayalım. KTM 2024 yılında dünya genelinde %27'lik bir satış düşüşü yaşadı. 2023'te 370 bin adet olan satış rakamı 2024'te 270 bin adet seviyesine geriledi. Bu düşüşün en büyük sebepleri arasında Çin üretimine olan güven kaybı, ekonomik durgunluk ve yedek parça sorunları yer alıyor. Türkiye'de KTM özellikle orta sınıf modelleriyle oldukça dikkat çekici. Ancak 2024'te Türk pazarındaki satışlar da %35 oranında düştü. Yani satış tarafında işler pek iyi gitmiyor. Ama bu sebeplerden yalnızca biri. Ayrıca KTM 2022 yılında MV Agusta'nın %25'lik hissesini satın aldıktan sonra bu sene MV Agusta'daki hisselerini %50.1'e çıkartarak markanın sahibi oldu. Premium segmentteki varlığını güçlendirmek için stratejik bir adım. Ancak bu satın almanın kriz döneminde olması biraz kafa karıştırıcı. KTM bunun yanında MotoGP ve Paris-Dakar gibi yarışlara büyük yatırımlar yapmaya devam ediyor. Yarış başarıları markanın algısını güçlendirse de mali durum üzerindeki etkisi tartışmalı. Hindistan merkezli Bajaj'la yapılan ortaklık KTM'ye düşük maliyetli motosiklet üretiminde avantaj sağladı. Ancak bu işbirliği kalite algısını zedeleyerek KTM'nin premium marka imajını olumsuz etkiledi. Bajaj ortaklığının yanı sıra Çin'de üretilen KTM modelleri özellikle Avrupa ve Amerika pazarında kalite ve dayanıklılık konusunda güven kaybına yol açtı. Ayrıca 2018-2020 yıllarında üretilen 790 Duke ve 790 Adventure modellerindeki motor arızaları kullanıcıları hayal kırıklığına uğrattı. KTM'nin bu sorunlara yavaş yanıt vermesi, hatta bazen tüketiciyi suçlaması müşteri memnuniyetini zedeledi. KTM'nin motosikletlerindeki bazı özelliklerin yazılım kilidiyle engellenip ek ücret talep edilmesi müşteri arasında büyük tepki topladı. Bu politikalar kullanıcıların haklı olarak kendilerini kandırılmış hissetmesine yol açtı ve markaya duyulan güveni azalttı. Müşteriler Yedek parça bulunabilirliği ve de servisle ilgili konularda oldukça şikayetçi. Bu durum müşteri memnuniyetini azaltarak marka sadakatine de zarar veriyor. KTM'nin EICMA fuarında birbirinden güzel motosikletler tanıtması aslında hepimizin şaşırdığı gibi firmanın finansal olarak zorlandığı bir dönemde oldu. Ama burada kilit nokta şu. Benzer durumda böyle iflasa doğru koşan firmalarda genellikle aynı senaryo, aynı strateji izleniyor. Yani yeni ürünler tanıtarak pazar paylarını arttırmaya, marka imajlarını güçlendirmeye ve de tüketici güvenini tekrar kazanmaya çalışıyorlar. Yani burada da yabancıların söylediği bir deyim var. Lipstick on a pig. Yani nasıl Türkçe'ye çevirebiliriz? Belki allayıp pullamak, satmak gibi olabilir. Bu biraz şeye benziyor. İşte bir domuza lipstick, böyle ruj sürüp güzelleştirmek ve tüketiciye güzel şeyler gösterip aslında arkadaki problemlerden uzak tutmak anlamına geliyor. Burada da bunu söyleyebiliriz. Şimdi şirketin CEO'ları dün bir video yayınladı ve de şirketin gidişatı ile ilgili de olumlu bazı şeyler söylediler. Son 30 yılda Avrupa'nın en büyük motosiklet üreticisi haline geldik. Ürünlerimizle dünya çapında milyonlarca motosiklet sürücüsüne ilham veriyoruz diyor Pierre. Şimdi gelecek için bir pit stop yapıyoruz. KTM markası benim hayatımın işi ve bunun için savaşacağım diyor. Duygusal bir konuşma yapıyor. Ancak son sözleri KTM'yi bir başarı hikayesine dönüştürdük ve hep birlikte KTM'yi geleceğe taşıyacağız. Şimdi burada bir soru geliyor akla. Eğer şirket bir başarı öyküsü olsaydı iflas sürecinden geçeceğinden ve bunu güvence altına almak için 100 milyon dolarlık bir can kurtaran halatına ihtiyaç duyar mıydı? Size soruyorum, size. Hepinize soruyorum. Tamam, şimdi aşağı yorumlar yazacak. Abi o iflas etmedi ki. İşte Concordato, işte 90 günleri var. Geçin bunları. Sizce bu bu kadar öngörülemeyen bir şey miydi? Bu kadar büyük bir markanın başına böyle bir şey gelmeli miydi ki bu bir KTM? Ha bu arada çok da olumsuz konuşmayayım. KTM hatırlarsanız 1992 yılında da oldukça büyük bir finansal buhran yaşamıştı. Ve o dönemde de şirket neredeyse durma noktasına gelmişti. Ancak o krizden şirket böyle gümbür gümbür çıkmıştı. Şimdi tüm bunların nasıl sonuçlanacağını hep beraber göreceğiz. Gerçekten kalpten dileğim bu köklü markanın ve çalışanlarının düze çıkması olacaktır. Evet, siz bu durumla ilgili ne düşünüyorsunuz? KTM alınır mı? İkinci el KTM'ler ne olacak? Bir imaj kaybı muhakkak olacaktır. Bunların hepsini aşağıda yorumlarda birbirimize saygı çerçevesinde objektif olarak tartışalım. O zaman bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, güvenli sürün ve de ileride yepyeni KTM modellerinde böyle asfaltı yardıra yardıra sürdüğümüz güzel günlerimiz olsun. Bye.